Kademeli emeklilik düzenlemesine dair gelişmeler, milyonlarca insanın gündemindeki önemini korumaya devam ediyor. Özellikle bin dokuz yüz doksan dokuz ila iki bin sekiz yılları arasında sigortalı olarak çalışmaya başlayanların merakla beklediği bu konuda, Sosyal Güvenlik Kurumu Başuzmanı İsa Karakaş dikkat çeken bir açıklamada bulundu. bin dokuz yüz doksan dokuz ila iki bin sekiz döneminde sigorta girişleri bulunan ancak E Y T kapsamına giremeyen milyonlarca kişi, kademeli emeklilik düzenlemesine yönelik beklentilerini sürdürüyor. Bir gün farkla E Y T'yi kaçıran ve bu nedenle on yedi yıl daha çalışmak zorunda kalan kişiler, mevcut durumu adaletsiz buluyor. yirmi üç yıl çalışıp dokuz bin prim günü doldurmuş olmalarına rağmen emeklilik hakkı kazanamayan bu kesim, yaş şartlarının sigorta başlangıç tarihine göre yeniden düzenlenmesini istiyor. Ayrıca, mevcut elli sekiz ila altmış yaş sınırının gevşetilmesi gerektiğini vurgulayan sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası sigorta girişliler, emeklilik koşullarının daha adil hale getirilmesi gerektiğini savunuyor. Ekonomi yönetimi ise, E Y T'nin oluşturduğu ağır mali yükü gerekçe göstererek yeni bir emeklilik düzenlemesine şu anda sıcak yaklaşmıyor. Ancak Sosyal Güvenlik Kurumu Başuzmanı İsa Karakaş'ın bu konuda yaptığı yorumlar dikkat çekti. Kademeli emeklilik şu anda inanılmaz bir hareketlilik içinde. Ankara'nın gündeminde bu konu baş sırada yer alıyor diyen Karakaş, nereye bakarsanız bakın herkes kademeli emekliliği konuşuyor. Türkiye'de en çok ses getiren konulardan biri bu oldu. Emeklilikte umutsuz olmayın. E Y T yirmi dört yıl boyunca tartışıldı ve sonunda çözüldü. Kademeli emeklilikse henüz iki yıldır gündemde. Bu konuda er ya da geç çözülecek ifadelerini kullandı. Sabırlı olunması gerektiğini belirten Karakaş, deneyimlerime dayanarak söylüyorum, bu sorunun çözümü iki bin yirmi yedi civarını bulabilir diyerek sürece ilişkin öngörüsünü paylaştı.